Derin Zihin'e hoş geldiniz. Bugünkü konumuz kadın narsist ve erkek narsist arasındaki farklılıklar. Bu videoyu hazırlama sebebim, videolarımızın altındaki yorumlarda bu konuya duyulan merakı ve ihtiyacı fark etmem oldu. Birçok izleyicimizin sorduğu gibi kadın narsist gerçekten farklı mı davranıyor yoksa hepsi aynı mı? Bu sorunun yanıtını birlikte arayacağız. Çünkü bazen fark yalnızca davranışlarda değil, o davranışların ardındaki niyetlerde gizlidir. Araştırmalar, narsistik davranış farklılıklarının yalnızca karakterle değil, beynin işleyiş biçimiyle de yakından ilişkili olduğunu gösteriyor. Kadın ve erkek beyninin özellikle empati, ödül sistemi ve duygusal hafıza bölgelerinde farklı tepkiler vermesi, narsistik davranışların da biçimini değiştiriyor. Kadın narsist, duygusal manipülasyonu bir araç olarak kullanırken, erkek narsist çoğu zaman kontrol ve güç odaklı davranıyor. Ama unutmayın, bu farklar birini daha masum yapmaz. Sadece narsizmin aynı zehri, farklı bir bedende nasıl yayıldığını gösterir. Kadın narsistlerin davranış biçimlerini anlamak için önce beynin nasıl çalıştığına bakmak gerekir. Kadın beyni, erkek beynine kıyasla daha fazla bağlantı ve detay odaklı bir işleyişe sahiptir. Bu nedenle kadın narsist olayları çok yönlü analiz eder, duygusal ayrıntıları hatırlar ve manipülasyonlarını bu detayların üzerine kurar. Erkek beyni ise daha doğrusal ve sonuç odaklı çalıştığı için erkek narsist genellikle hedefini doğrudan elde etmeye yönelir. Kontrol, güç ve statü arayışı onun temel motivasyonudur. Kadın narsist ise aynı amaca duygusal karmaşayı ustalıkla örerek ulaşır. Biri açıkça saldırır, diğeri gülümseyerek yönetir. Peki bu detaycı zeka ilişkilerde nasıl bir silaha dönüşür? Kadın narsist, duygusal ayrıntıları bir dedektör hassasiyetinde algılar. Partnerinin ses tonundaki en küçük değişikliği, yüz ifadesindeki en ufak tereddüdü bile fark eder. Ama bunu anlayış için değil, kontrol için kullanır. Bu yeteneği, duygusal manipülasyonu daha incelikli ve etkili hale getirir. Bir bakışıyla suçluluk yaratır, bir sessizliğiyle cezalandırır, bir gülümsemeyle yeniden umut verir. Ve bütün bunları öylesine doğal yapar ki karşısındaki kişi neye maruz kaldığını çoğu zaman çok geç anlar. Kadın narsistin en etkili silahlarından biri de seksüalitesidir. Onun için çekicilik sadece bir özellik değil, bir kontrol mekanizmasıdır. Beden dilini, ses tonunu, bakışlarını bilinçli bir şekilde kullanır. Arzuyu, ilgiyi ve merakı yönlendirmeyi çok iyi bilir. Kendine ulaşılması güç biri gibi gösterir. Sonra bir anda yakınlaşır. Böylece karşısındaki kişinin duygusal dengesini bozar.
Bu iniş çıkışlar bağımlılık yaratır. Partner artık sadece sevgiyi değil, onaylanmayı da ondan beklemeye başlar. Kadın narsist bu noktada arzuyu bir ödül, ilgisizliği ise bir ceza olarak kullanır ve her seferinde karşısındaki kişinin sınırlarını biraz daha daraltır. Erkek narsist ise bu oyunu farklı bir sahnede oynar. Onun silahı duygusal karmaşa değil, otorite ve üstünlük duygusudur. Kadın narsist incelikle ağ örerken, erkek narsist gücünü doğrudan dayatır. İlişkilerde genellikle haklı olan tarafta kalmak ister. Eleştirilmez, sorgulanmaz, itiraz kabul etmez. Kendini merkezde tutmak için başkalarını küçümser, yönlendirir ve çoğu zaman duygusal baskı kurar. Kadın narsist manipülasyonu sezdirmez, erkek narsist ise onu meşrulaştırır. Birinde zehir ipeksi bir dokunuşla gizlenir, diğerinde güç gösterisiyle sunulur. Ama unutmayın, sonuç hep aynıdır. Karşısındaki kişi yavaşça kimliğini, özgüvenini ve iç huzurunu kaybeder. Kadın narsistin mağduru genellikle duygusal derinliği olan, empati yeteneği güçlü bir erkektir. Başlangıçta onun ilgisiyle, anlayışıyla ve sıcak tavırlarıyla büyülenir. Ama zamanla fark etmeden kendi duygusal gücünü ona teslim eder. Kadın narsist sevgiyle örülmüş bir ağ kurar. İçinde suçluluk, özür ve bağımlılık birbirine karışır. Erkek kendini sürekli onun duygusal dengesini korumaya çalışan bir tamirci gibi bulur ve en sonunda kendi benliğini kaybeder. Erkek narsistin mağduru ise çoğunlukla güçlü ama duygusal bir kadındır. İlk başta onun kararlılığına, kendinden emin duruşuna hayran olur. Ancak bu hayranlık zamanla korkuya ve sessizliğe dönüşür. Kadın eleştirilerle, küçümsemelerle ve kontrol altına alınan bir kimlikle yaşamaya başlar. Kendini anlatmaya çalıştıkça daha çok susturulur, kendi gerçeğinden uzaklaşır ve sonunda güçlü görünmeye çalışırken içten içe tükenir. Farklı hikayeler ama aynı son, benliğin yavaş yavaş silinişi. Bu döngüden çıkış suçlayarak değil, farkına vararak başlar. Narsistin oyununu bozmanın ilk adımı onun kim olduğunu değil, senin kim olduğunu hatırlamaktır. Çünkü narsist senin şefkatini silah olarak kullanır. Suçluluk duygunu zincire dönüştürür. Bu yüzden iyileşmenin yolu artık başkasını değil, kendini korumaktan geçer. Sınır koymak bencillik değildir. Aksine ruhun için bir savunmadır. Kadın ya da erkek fark etmez. Narsistin en büyük korkusu artık seni kontrol edemediğini fark ettiği andır. Gerçek iyileşme narsistle bağı tamamen sıfırlamakla başlar. Ne açıklama yapmak gerekir, ne de anlaşılmayı beklemek. Çünkü narsist her kelimeni yeni bir manipülasyon fırsatı olarak görür. O yüzden en etkili cevap sessizliktir. Temassızlık acı verir ama aynı zamanda özgürlüğün ilk adımıdır ve zamanla fark edersin. Sessizlik aslında bir teslimiyet değil, kendine dönüşün sesidir.
Bugün kadın ve erkek narsistin farklı yöntemlerini konuştuk. Biri ayrıntı ve duygusal dokunuşlarla, diğeri otorite ve üstünlük vurgusuyla hareket ediyor. Maskeler farklı olsa da sonuç aynı: Kimliğin ve iç huzurun aşınması. Derin Zihin'i takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Abone olarak bu çalışmaları destekleyebilirsiniz. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için yürekten teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Derin Zihin'de yeniden buluşmak üzere.